Rüyada çaydanlık görmek ne anlama gelir? Rüyada çaydanlık görmek, kişinin çevresinde boş insanlar olduğuna, bu kişinin çevresinden zarar verici arkadaşları olduğuna delalet eder. Rüyada çaydanlık görmek bazen muhtaçlığa delalet eder. Rüyada çaydanlık almak ise iyi olmayan arkadaşlar edinmeye, rüya gören kişiyi yanlış yollara yönlendirebilecek insanlara işaret eder. Rüyada boş çaydanlık görmek ise tembel insanlara, işe yaramayan evlatlara delalet eder. Boş çaydanlığın çenesi düşük, kalbi sert bir insanlığa girilen çatışma olarak da yorumlanmaktadır. Kişinin bu durumda zararlı çıkacağına, halinin pek iyi olmayacağına işarettir. Rüyada dolu bir çaydanlık görmek ise çalışkanların varlığına, rüya sahibi ve çevresindekilerin tümünün çalışkan olduğuna, iyi şeyler için çalıştıklarına delalet eder. Rüyada çaydanlıktan çay doldurmak ise yapılan işten kar payı çıkarmaya, gidilen yolda mutlaka zafere ulaşmaya, hedeflerden uzak kalmaya, buna ulaşmak için gayret etmeye delalet eder. Rüyada çaydanlığın kırılması ise olumsuz olarak yorumlanır. Rüya gören kişinin musibetle karşılaşmasına delalet eder. Rüyada çaydanlık yıkamak ise başına çorap örecek insanların varlığına işaret eder. Rüya sahibi çevresindeki birinden ağır sözler işiteceğine, yanlış biriyle uzun süreli beraberliğe delalet eder. Rüyada çaydanlığın üzerine döküldüğünü görmek ise bir kimseye işlemediği bir suçtan yargıda bulunma ve sonrasında zarar görme olarak ifade edilir. Kısacası çaydanlık dedikoduya, boş işlere dikkat edilmesi gerektiğine delalet eder. Bu rüya uyarıcı bir rüyadır. Aile bağlarımıza ve çevremizdeki insanlara dikkat etmemiz gerektiğine işaret eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.